Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı senaryosu çözümü gerçekleştireceğiz. Senaryoya uygun olarak. Hadi çözümümüze geçelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Hangi sayının iki katının bir fazlası ile beş katının sekiz eksiğiyle toplamı otuz beş olduğuna göre bu sayı kaçtır? Şimdi bunun püf noktası bence şu. Hangi sayının dediğimiz kısmı biz x diyelim. X'li diyerek okuyalım. X'in iki katının bir fazlası. X'in iki katının bir fazlası ve kapattım. Yine aynı x'in beş katının sekiz eksi. Hemen toplamı diyor, artı dedim. X'in beş katının sekiz eksiği. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? otuz beşe. Buradan sonrası basit bir işlem. iki x artı bir artı beş x eksi sekiz eşittir otuz beş. iki x ile beş x'i topladık. yedi x eksi yedi eşittir otuz beş. Karşıya gönderiyorum. yedi x eşittir kırk iki. E, x de buradan ne gelecek arkadaşlar? altı. Neyi arıyoruz? Bu sayı kaçtır diyordu zaten. X'i arıyorduk. Bunu da altı bulduk. Bir manavda dört kilogram elma seksen T L'ye satılmaktadır. Aynı manavda altı kilogram elma kaç T L'ye satılır? Hemen oran orantıya geçiyorum. dört kilogram elma seksen T L ise altı kilogram elma kaç T L'dir? Mantıken şimdi doğru mu ters mi onu bir bakalım. Kilogramınız sizin ne oldu? dörtten altıya arttı. O zaman fiyat da artacak. E buradan da yine aşağıya doğru artış oluyor. E o zaman bunlar aynı yöne gittiğine göre doğru orantı. Çapraz bir çarpım gerçekleştireceğim. seksen çarpı altı eşittir dört çarpı x oluyor. Sadeleştirelim. bir, yirmi. Bunları da çarptığımız zaman x'in yüz yirmi T L olduğunu söyleyebiliriz. Beyza Helin'in yaşının üç katının dört eksiği yaştadır. Şöyle bir Beyza ve Helin'i yazalım arkadaşlar. Denklemi kuralım. Beyza Helin'in yaşının, o zaman Helin x. Helin'in yaşının üç katından dört eksik yaştadır. Helin Beyza'nın yaşına geldiğinde, o zaman üç x eksi dört yaşına geldiğinde iki kişinin yaşları toplamı seksen dört oluyor. Şimdi şu arada geçen bir süreyi belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şurada ne kadar bir süre geçti? Şimdi kendinizden pay biçin. Ya da günlük yaşantıdan bir düşünelim. Şu an beş yaşında olan bir çocuk iki yıl sonra kaç yaşında olur? yedi yaşında. Biz bu geçen süreyi nasıl buluyoruz arkadaşlar? yediden beşi çıkartarak buluyoruz değil mi? Büyükten küçüğü çıkarıyorum. O zaman burada da üç x eksi dörtten x'i çıkartarak geçen sürenin iki x eksi dört yıl olduğunu söyleyebilirim. O zaman buraya da iki x eksi dört derim. Geçen yılı yaşımın üstüne ekliyorum ya, yaşın üstüne ekliyorum. beş x eksi sekiz oluyor. E böyle bir durumun sonunda da ne dedi bize? seksen dörde eşitmiş. Yani beş x eksi sekiz artı üç x eksi dört seksen, seksen dörde eşit pardon.
Topluyoruz. beş x üç x daha sekiz x. Eksi sekiz dört daha on iki eşittir. Neye? seksen dörde. Bunu da karşıya attım. sekiz x eşittir doksan altı oldu. X'i de ne buluruz? on iki olarak bulmuş olurum. Bizden ne isteniyor? Beyza'nın ilk durumdaki yaşı. İlk durumdaki yaşımız ne? üç x eksi dört. O zaman üç çarpı on iki eksi dört diyebilirim. Buradan otuz altı eksi dört yani otuz iki yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Bir kampta yirmi beş izciye altmış gün yetecek kadar yiyecek vardır. yirmi gün sonra kamptan kaç izci ayrılırsa kalan yiyecekler kalan izcilere yüz gün yeter. Şimdi nereden başlıyorum? yirmi beş izciye altmış gün yetecek olan bir yemek var elimde. Bundan on gün sonrayı düşünüyorum, tamam mı? on gün sonra yine yirmi beş izci var elimizde. Kaç günlük yemek kaldı? kırk günlük yemek kaldı elimizde. Tamam, artık bu yok. Sonra kaç izci ayrılırsa kalan yiyecekler yüz gün yeter. Yiyeceklerin yüz gün yetmesini istiyorum. yirmi beşten de biraz izcinin gitmesini istiyorum. Bu şekilde bir denklem oluşturabilirim. Şöyle düşüneceğiz ama. yirmi beş izci için kırk gün yetiyorsa izci sayısı azalmalı ki gün sayısı artsın. Yani bu nedir? Ters bir orantıdır. Ters orantıyı biz nasıl yapıyorduk? Karşılıklı olarak çarpım alıyorduk. O zaman karşılıklı çarpacağım. yirmi beş çarpı kırk eşittir yirmi beş eksi x çarpı yüz dedik. Buradan şöyle bir sadeleştirme yapabilirim. dört olur. Hatta şuradan da bir sadeleştirirsem on olarak bulurum. on eşittir yirmi beş eksi x olur. Eksi x'i sola, onu da sağa alırsam x yerine on beş yazabiliriz. Yani on beş tane izci giderse geriye kalan yiyecek yüz gün yetecektir diyebiliriz. dört yüz sayısının yüzde otuz eksiğinin yüzde yirmi fazlası. İlk olarak dört yüz sayısının yüzde otuzunu bulacağız arkadaşlar. Kolaylıkla şu sıfırlar gitsin. yüz yirmi olarak buldum dört yüz sayısının yüzde otuzunu. Bakın bu yüzde otuzu. Bu eksiğinin diyor. O zaman dört yüzden ben bu yüzde otuzundan çıkan oluşan sayıyı çıkaracağım. iki yüz seksen. Bu iki yüz seksen nedir? dört yüz sayısının yüzde otuz eksiğidir. Bunun da yüzde yirmi fazlasını istiyorum. Hemen bakalım iki yüz seksenin yüzde yirmisi nedir? Sıfırlar yine gitti. yirmi sekiz çarpı iki kaldı elimizde. Bu da elli altı. Bu nedir? Fazlasıdır. O zaman iki yüz seksene elli altıyı ekliyoruz. üç yüz otuz altı olmuş oluyor cevabımız. yüzde altmış karlı fiyatıyla yüz elli T L'ye satılan kazak sezon sonunda yüzde yirmi indirimle satılıyor. Buna göre kazağın son satış fiyatı kaç T L'dir? yüzde altmış karlı satılıyorsa biz bunu artık yüzde yüz altmış diye nitelendirebiliriz. Bu yüz elli T L'ymiş karlı hali. Sonra sezon sonunda da yüzde yirmi indirim alıyor. yüzde yirmi indirim ne demek arkadaşlar? yüzde seksene satış demek. Tamamı yüz olacağından dolayı. Bunu bulmam gerekiyor. İçler dışlar yapacağım. yüz altmış çarpı x eşittir yüz elli çarpı seksen.
Buradan şöyle sıfırları götürsem bir de bunları sadeleştirdiğim zaman iki buldum. iki x yüz elliymiş. E x'imizi o zaman yetmiş beş buluyoruz. O zaman kazağımızın son satış fiyatına yetmiş beş diyebiliriz. Bundan sonraki videolarımızda da yine yazılı senaryolarımız gelmeye devam edecek. O yüzden kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.